Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Eski tarihi meraklıları çok bunların, biliyorsunuz. Onların da meraklısı çok. Ama ben bir şey beğenmedim ya. Aha bizimkileri buldum, gene kaybetmeyeyim. Habire kaybediyorum onları da. Güzel. Ha bunlar çöp. Bildiğin çöp daha çöp. Abi çöpü ne yapacaksın? Dur ula dur. Ha bunlar çöp. Ellerim çok pis ya. Ellerimi yıkamam lazım. Neye bakıyorsunuz? Balık mı tutacağınız kız? Olta mı alacağınız? Oo. Burası çok güzel. Aa şey. E ne kadar bu saat? Benim de bundan var. Ne kadar bu? Bu saat çok güzel. Abi bu saat ne kadar?
Sorun oraya. Bu saate ne diyorsunuz bak saat.
O da, o da yüz elli olur.
Evet. Çünkü o saat yani bileklik. Evet arkadaşlar. Bunun az büyüğünden benim de var. Yıllar önce aldım. Çok güzel. Çok da seviyorum onu. Hmm, aa, evet. Bu ne kadar?
iki yüz.
Daha aşağı olmaz mı? Pazarlık payı var mı?
Abla üç dört tane tütsü veriyorum abla yanına. iki yüz lira.
Ya Türkçe'ye gerek yok, benim var. Bunu almam lazım arkadaşlar. Ben bir kapatayım.